Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Azerbaycan'dan operasyon, Ermenistan'ın barış istemediği görüldü. Azerbaycan ordusu, Karabağ'da Rus geçici kuvvetlerin bulunduğu bölgelerdeki yasa dışı faaliyetleri durdurmak amacıyla lokal bir operasyon başlattı. Karabağ'dan çıkmayan Ermeni silahlı grupların provokasyonları sürüyor. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, bölgeye askeri sevkiyat gerçekleştirmek için alternatif yol çalışmaları yapıldığını tespit etti ve bölgede operasyon başlattı. Başlatılan operasyon sonucu Fuzuli ilçesi Yukarı Veyselli Köyü istikametinde tarım işleri adı altında yapılan hendek kazma çalışmaları durduruldu. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Laçın koridorunun kuzeyinde bulunan toprak yolları askeri sevkiyat için genişletme çalışmaları için de önlemler alındığı duyuruldu. Azerbaycan ordusunun bölgede durumun tırmanmasını önlemek için söz konusu adımları attığı kaydedildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da Ermenistan tarafının söz konusu adımları, bölgede barış ve istikrarın temin edilmesini istemediğini bir kez daha göstermiştir, denildi. Azerbaycan-Ermenistan arasında Laçın yolu üzerinde bir sınır geçiş ve kontrol noktasının kurulmasının zaruriyeti vurgulandı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, söz konusu girişimlerin 10 Kasım 2020'de imzalanan üçlü mutabakatın ağır ihlali olduğu, Rus geçici kuvvetlerin görevlerini yerine getirmediği belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.